Evet, şimdi aydınlatmalarımızı internet üzerinden kontrol edeceğiz. Öncelikle e, evimizin içerisinde olduğumuz için lokal modu alıyoruz. Sonra diğer kontrollerden aydınlatmaları seçiyoruz. Aydınlatmaları kontrol edebileceğimiz menümüz geldi. Şimdi ilk önce e, çalışma odasının lambasını yakıyorum. Bastım. Şu anda lamba yandı. Evet, şimdi e, bunu kapat diyorum çalışma odasına. Çalışma odasını lamba kapatmış oldum. Şimdi geliyoruz giriş kapımızın e, giriş kapımızı aç diyorum. Giriş kapımızın lambasını yaktık. Tabii bu e, komutları gönderdiğimiz zaman e, ilgili bilgiler de alt tarafa geliyor. Bunu kapatıyorum. E, bu ikinci lambamızda. Şimdi üçüncü lambamız koridorda. Koridorda lambayı aç diyorum. Evet, koridordaki lambamız yandı. Şimdi bu lambayı kapatıyorum. Evet, lambayı kapattık. Dördüncü lambamız oturma odasında. Oturma odasında e, şu apliğimizi bağladık. Oturma odasını aç dedim. Evet, apliğimiz yandı. Şu anda e, oturma odasını kapat diyorum. Kapattık. O da kapandı. Şu anda e, hepsi e, tek tek açma ve kapama kontrolü yapabiliyoruz. Şimdi bir de şöyle menü var. Hepsini aç diyeceğiz şu anda. Hepsini aç komutunu gönderdim. Böylece dört tane lambamızın hepsi e, yandı. Koridordakiler, odalardakiler hepsi yandı. Bir de hepsini kapat komutumuz var. Hepsini kapat komutunu gönderdim. Ve bütün lambalarımız şu anda söndü. Evet, bu şekilde internet üzerinden evdeki lambalarımızı e, yani çok basit bir şekilde hiçbir tesisat işlemi yapmadan e, kontrol edebiliyoruz. Teşekkürler.